Birinci sorumuz, kolera, kolera mikrobunun neden olduğu mide ve bağırsakları etkileyen bir hastalıktır. Kolera bakterileri bölünmeyle çoğalır. Bilim insanları başlangıçta A adet olan kolera bakterilerin T saat sonra A çarpı dört üzeri T olarak modellemiştir. Örneğin başlangıçta beş adet kolera bakteri üç saat sonra beş çarpı dört üzeri üç olarak olur demiş. Buna göre başlangıçta bağırsaklarda bu kadar kolera bakterisi gözlenen hastanın altı saat sonra bağırsaklarında kaç basamaklı bir sayı adedince kolera bakterisi gözlemlenir demiş. Şimdi bakteri sayısımızı önce bulalım burayı. E, kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif olacaktır. Burası on beş üzeri sekiz yaptı. Bölü. Şurası kuvvet çift olduğu için tam pozitif olacaktı. beş üzeri üç çarpı eksi iki eksi altı yaptı. Çarpı üç üzeri altı yazdık. Şu an bu bizim bakteri sayımız. Bu da bakteri sayısı dört çarpı dört üzeri şeklinde yazacağız. Yani altı saat dediği için dört üzeri altı yazdık. Şimdi bu işlemleri bakalım. on beş yerine ben üç üzeri sekiz çarpı beş üzeri sekiz yazalım. dört üzeri altı yerine iki üzeri on iki yazalım. beş üzeri eksi altı böyle kalsın. üç üzeri altı böyle kalsın. Şimdi şu işlemi yapalım önce. Yukarıda sekiz, aşağıda altı. Burası üç üzeri iki olur. beş üzeri sekiz ile beş üzeri eksi altı yukarı artı olarak geçti. Bölersek beş üzeri on dört oldu. Burada bir de iki üzeri on iki var. Burayı biraz düzenleyelim. Şu ikinin ikisinin de kuvvetlerini aynı yapalım bir. Yani üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki çarpı beş üzeri on iki çarpı iki üzeri on iki şeklinde yazarsak burası bizim için on üzeri on iki olur. Burası yirmi beş, burası da dokuz. yirmi beş çarpı dokuz da iki yüz yirmi beş yapar. Sonuçta bizim için bu kadar şekil oluyor. Şimdi bu kadar bakteri oluyor. Buna göre toplam on iki tane sıfır burada vardır. üç basamak da burada vardır. Toplam on beş basamaklı bir bakteri sayısı olur. Doğru cevap Bursa diyoruz.